Nah yakalar hızımızdan ağlıyor karalar. Tribede bağladı cavlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rota adalar. Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Nah yakalar hızımızdan ağlıyor karalar. Tribede bağladı cavlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rota adalar. Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Babalar yan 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 caddede şeklimiz o biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece Whatsapp. 7/24'te trafik Face Time. Online her gün tomarla balyam. Bayılabilene değil bayılana ayran. Bana 3 gün değil her gün bayram. Abe heyran alem bize hayran. Şşş rojbaş cici kardeş, kervana takılan Z hele yaklaş. İki çarşaf tek gece iki maaş. Kuzenimle oluyoruz ayyaş. Bizi çekemeyen anten taksın. Ayten'e söyleyin gemileri yaksın. Keyfime eşekler gibi baktım. Yaşıyoruz hayatı façamız yansın. Nah yakalar hızımızdan ağlıyor karalar. Tribede bağladı cavlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rota adalar. Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Nah yakalar hızımızdan ağlıyor karalar. Tribede bağladı cavlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rota adalar. Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Ah siktir yalanlar basittir. Yanan gönlüm değil canım 190'a 50'lik bir lastiktir. Ah siktir ben her zaman tektim. Konuş konuş dur çektim. Hayatım olmuş komediden film. Git git lan git demedim mi? Allah versin demedim mi? Yaktın yine bizi göklere geldik. Neyse bugün hakkını verdik. Kalıyorum her gün dün gecelerden. Sıkıldım artık dalaverelerden. Yeni bir aksiyonu açalım mı yelkenler ya da geç canım öleceğiz zaten. Oh, yakalar hızımızdan ağlıyor karalar. Tribede bağladı cavlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rota adalar. Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar. Nah yakalar hızımızdan ağlıyor karalar. Tribede bağladı cavlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim rota adalar. Of agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Geçmişi kirlenen kafasını oyalar. Hadi agalar her bir yarış biz yenene kadar.